Merhaba arkadaşlar. Bu video içeriğinde, kıdem tazminatı ile ilgili en çok merak edilen konulardan birisi olan, kıdem tazminatında zamanaşımı konusuna değinmeye çalışacağız. yedi bin otuz altı sayılı kanunun yürürlüğe girmesiyle birlikte, ilgili mevzuatın tam olarak incelenmemesi nedeniyle, kişiler arasında kıdem tazminatında zamanaşımı hususunda, kafa karışıklığı yaşanmaktadır. Hatta çoğu çalışan tarafından, kıdem tazminatı alacağının zamanaşımına uğrayıp uğramadığı ya da ne zaman uğrayacağı hususu da bilinmemektedir. Bu videoyu izledikten sonra, kıdem tazminatı alacağınız varsa, zamanaşımına uğrayıp uğramadığını ve kıdem tazminatına zamanaşımı süresinin nasıl uygulandığını öğrenmiş olacaksınız. Kıdem tazminatında, yirmi beş on iki bin on yedi tarihine kadar, on yıllık zamanaşımı süresi kabul edilmekteydi. Ancak İş Mahkemeleri Kanunu'nun yürürlüğe girdiği yirmi beş on iki bin on yedi tarihinden sonra, iş sözleşmesi sona eren işçilerin kıdem tazminatı istemleri hakkında, beş yıllık zamanaşımı süresi uygulanmaktadır. Bu düzenleme, belirtmiş olduğumuz üzere, yirmi beş on iki bin on yedi tarihinden sonra sona eren, iş sözleşmelerinden kaynaklı kıdem tazminatı talepleri hakkında uygulanmaktadır. Bununla birlikte, İş Mahkemeleri Kanunu'nun yürürlüğe girdiği tarihte, zamanaşımı süresinin henüz dolmamış kısmı, beş yıldan uzun ise, beş yılın geçmesiyle zamanaşımı süresi dolmuş olur. Netice itibariyle, yirmi beş on iki bin on yedi öncesinde, talep edilecek kıdem tazminatı talepleri için, zamanaşımı süresi on yıl iken, bu tarihten sonraki kıdem tazminatı talepleri için zamanaşımı süresi beş yıldır. yirmi beş on iki bin on yedi öncesi tazminat talepleri için, yirmi beş on iki bin on yedi tarihinde zamanaşımı süresinin beş yıldan fazla kaldığının anlaşılması durumunda, zamanaşımı süresinin sonu yirmi beş on iki bin yirmi iki olarak kabul edilir. Ayrıca, arabuluculuğun, hak düşürücü ve zamanaşımı süreleri üzerindeki etkisi de, yedi bin otuz altı sayılı İş Mahkemeleri Kanunu ile düzenlenmiştir. Arabuluculuk bürosuna başvurulmasından, son tutanağın düzenlendiği tarihe kadar geçen sürede, zamanaşımı durur ve hak düşürücü süre işlemez. Böylece, arabulucuya başvuruyla birlikte, bir hakkın zamanaşımına uğraması ya da düşmesi de engellenmiş olur. Kıdem tazminatında zamanaşımı süresinin başlangıcı, iş sözleşmesinin, kıdem tazminatına hak kazandıran şekilde sona erdiği tarihtir. Yargıtay, aynı işverene ait işyerinde, aralıklı çalışmalar arasında, on yıl geçmediği takdirde, tüm sürelerin toplanacağını kabul etmekte ise de, yirmi beş Ekim iki bin on yedi tarihinden sonraki aralıklı çalışmalarda, aralıklı çalışmalar beş yıllık zamanaşımı süresi dikkate alınarak belirlenecektir. Kıdem tazminatında zamanaşımı hususuna, ayrıntılı şekilde, yedi bin otuz altı sayılı iş mahkemelerinde yer alan zamanaşımına ilişkin hükümler doğrultusunda değinmeye çalıştık. Videoyu sonlandırmadan önce, konuyu pekiştirmek adına, hazırlamış olduğum şu beş adet soruyu sizlere sorarak videoyu bitirmek istiyorum. Cevaplarınızı, yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Benzer şekilde videoların devamı için, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.